Boralo pizzaları tüm Türkiye'de, her yerde. Şimdi pizza siparişine geldim. Pizzamızı teslim edelim.
Pizza, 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 let's have some pizza.
Buyurun.
Merhabalar. E, pizzanızı getirdim, buyurun.
Teşekkürler ama bu boş sanki.
Yok hanımefendi, <laughs> öyle şey olur mu? Boralo pizzaları boş pizza göndermez yani. Nasıl boş pizza? Buyurun bakın pizzanız burada işte, orta boy, kemiksiz, sucuklu pizza.
Dalga mı geçiyorsun kardeşim sen benimle? Git. Aa.
Allah Allah ya. Boralo pizzalarının ne olduğunu bilmiyor dostlarım. Eğer şu anda abone olursanız bu kutunun içinde gerçek bir pizza oluşacak. Tam şu anda abone ol, bekliyorum. <clears throat> Aha tamam. Bakın abone oldunuz ve şu anda pizza geldi. O zaman hanımefendinin gönlünü alalım. Hanımefendi kapıyı açar mısınız? Ee, pizzanızı doldurdum hanımefendi. Hanımefendi bakın pizzanız burada yani, biz Boralo pizzaları olarak abone istiyoruz. Pizza öyle geliyor yani. Buyurun pizzanız sıcak sıcak. Siz de.
Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle? İstemiyorum pizza falan. Al git, al git pizzanı ya.
Pizzamı istemiyor musun? Sen bilirsin kardeşim, sen bilirsin. Pizzamı istemiyorsan...
Tamam dur gitme, gitme dur. Ben çok açım. Bekle, bekle. Pizza, pizza.